Kim bu ya?
Sakın. Bu kim biliyor musun?
Dur, dur, dur.
Ahmet Hoca'nın kızı.
Ya dursanıza.
Futbolcu mu bu?
Ronaldo'nun sevgilisi mi?
Bu bir dakika abicim. Lokomotiv Moskova'nın taraftar kızıdır. Taraftar amigos demeyelim de.
Lokomotiv Moskova'nın lokomotifi.
Tabii. Buraya gelecek Kadıköy'e. Yanlış olmasın Fenerliler. Bak söylüyorum size. Bu kızımız benim himayem altındadır. Kızım gibi kabul edeceksiniz.
Lokomotif kızımız. Lokomotif kızımız.
Lokomotif değil bu kız kızımız.
Lokomotif kızımız değil abicim.
Ertem nereden nereye geldiniz?
Ertem lokomotif.
Yelizaveta.
Kim bu kardeş?
Abi karpuzcuyu konuşuyorduk ya.
Abi kim bu kız abi?
Yelizaveta.
Ertem lokomotifleri sever misin?
Ne bu? Neden getirirsen bunu?
Lokomotiv Moskova'nın her maçına giden taraftar grubunun başındaki
Taraftar mı bu kız? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ertem sen lokomotifçi misin?
arkadaşlardan birisi.
Hayırlı olsun.
Efendim?
Lokomotif sever misin?
Ben Lokomotif niye seveyim? Ben Fenerbahçe'yi seviyorum.
Hayır, lokomotife binmeyi sever misin?
Bana ne Lokomotif'ten?
Beyler çok ciddi bir olay için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey arz etmek isterim.
Lokomotif diye bir olay var. Ne oldu? Tren. Recep Tayyip.
Dur bir dakika, bir dakika dur. Dur. Bakın şimdi beyler. Şans kura bu.
Hocam,
Lokomotiv Moskova.
o konuşmayı
Tabii tabii. Büyük
Fenerbahçe işte.
birazdan yapsanız da.
büyük olay. Çok iyi olay o. Çok iyi olay oldu.
Yelizaveta.
Rusya ve Türkiye bağlamında iyi oldu.
Tamam, ne yapacağız bunu daha? Ne anlatacağız bunu Ertem?
Hayır, bir görüntülerini bir ekrana getireceğiz.
Şimdi
Ahmet Hoca. Oynuyor mu?
Fenerbahçe'nin 18 numara bir açıklaması ekrana
bu kızımız
Ahmet Hoca'nın kızıymış ya.
gelsin.
İstanbul'a gelecek büyük bir ihtimalle.
18 numara Fenerbahçe ile ilgili açıklaması. Yelizaveta Belyaeva. Zor bir kura.
Ulan bunun adı esas Yeliz'dir, Yeliz.
Bir dakika hocam.
Bunun babası Türktür. Anası Tatar asıllı bir Rus'tur. Tatar asıllı. Babası oraya şeye gitmiş, sen söyle. İşçi olarak gitmiş, bir kafede tanışmışlar.
İnşaat işte.
Hanımı Tatar'dır. Herif de muhtemelen Merzifonlu.
Katar zaten. Bravo hocam.
Merzifonlu.
Yelizaveta Merzifon'la.
Kızın adı Yeliz. Fakat herif terk edince karıyı marıyı Yelizaveta falan uzadı bu. Kızın adı Yeliz'dir.
Yelizaveta Belyaeva zor bir kura.
Ha.
Beşiktaş maçlarından Türk futbolunun gücünü görmüştük. Fenerbahçe'yi ise kadın taraftarlarından hatırlıyorum. Rus futbolunda tribünlerdeki holiganizmi önlemek adına böyle bir formül düşünülmüştü. Fenerbahçe'nin kadın taraftarlarını çok etkileyici bulmuştum.
Oh.
Ben bu açıklamaya pek inanmıyorum ama
Tabii fake ya.
Evladım şimdi bunlar önemli bakın. Çok kritik bir futbol anlamında değil. Fenerbahçe Lokomotif'ten bence iyi takım ve Fenerbahçe'yi şanslı görüyorum o maçta. Lakin bu maç dünya konjüktürü ve Suriye'den kaynaklanan Rusya-Türkiye arasındaki problemle birlikte bezenmiş bir maç olacak.
O açıdan çok yararlı olacak.
Tabii 2 ay sonra o problem daha mı büyür, daha mı
Büyüyebilir.
20 numara.
azalır onu ben bilemem. Ama bu bir tek şey söylüyorum.
Vallahi hocam belli olmaz.
20 numara gelsin.
Sayın Aziz Yıldırım'a bu kız bizim kızımızdır. İstanbul'a girdiğinden itibaren, Sabiha Gökçen Havalimanı'na indiğinden itibaren korumanız altına almanızı rica ediyorum.
Hocam bütün Rusları, bütün Rus vatandaşları koruma altındadır.
Vallahi hocam Rus devleti, Rus halkı kardeşimizdir.
Rus vatandaşlar, Rus halkı kardeşimizdir.
Rus halkı kardeşimizdir. Rus kültürü de dünyanın en derinlikli kültürlerinden biridir.
Kızın adı Yeliz.
Fakat Rus devleti hocam terörist bir devlettir.
Ya tamam şimdi ben o politikasına girmem.
Maalesef. Hayır şunlar Fenerbahçe'yi alıkoyarlar orada.
Ben bu kızı koruyorum. Kimi?
Sen bütün iş adamlarını alıkoydular, haberin var mı?
Koymazlar, koymayacak. Bunun yöntemi var.
Alıkoydu, içeri attılar.
Bununla ilgili de benim kafamda bir proje var. Önce şu kızı ben Aziz Yıldırım'a teslim edeyim.
Yok, tarihlere sakın gelmeyin sevgili vatandaşlarımıza, Fenerbahçelilere söylüyorum, Türk futbol severlere.
Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri açıklama yaptı.
Kesinlikle tarihlere, futbol konusunda bahsediyorum.
TSK mensupları Rusya'ya gitmesin.
Politika beni ilgilendirmiyor, siyaset kısmı beni ilgilendirmiyor. Devletimiz Gerekli zaten girişimleri yapıyor ama Fenerbahçeli taraftarlar kesinlikle bırakalım, futbol içinde kalalım.
Sayın Cumhurbaşkanımız, müsaade eder misiniz?
Futbolla ilgili kalalım. Biz topu konuşalım, biz futbolu konuşalım, biz taraftarları konuşalım.
Evlat, müsaade eder misiniz?
Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Bilmiyorum Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda uyuyor mu, ayakta mı, bizi seviyor ama muhtemelen danışmanlar izliyorlardır.
Bu saatlerde izlemeyi sever. Tartışma programı seyretmeyi sever bu saatlerde.
Çok özür dilerim.
Hayır, hayrola.
Ciddi misiniz? Tamam. Hayrettin hocam.
Hah.
İyi akşamlar.
Hayrettin hocam iyi geceler diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ertem'ciğim iyi geceler, iyi yayınlar.
İyi geceler. Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
İyi abi sesini Hayrettin'in bu ya.
Sizler nasılsınız? Ahmet Hocam, Sinan nasıllar? İyiler mi?
Ha şimdi tanıdım sesini.
Tamam ses onun, ses onun Hayrettin.
Sağ ol, sağ ol. Şimdi tanıdım hocam. Sağ ol. Sağ ol hocam, sağ ol.
Sağ olun hocam. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizde mi hocam?
Ertem'ciğim çok teşekkür ederim abicim.
Aslan gibi.
Her şey yolunda şükür.
Maşallah.
Hayrettin Ayvalık'ta mısın?
Yok,
Niğde'de ya.
Balıkesir'de.
İzmir'deyim. Ahmet Hocam İzmir'deyim.
Yani görevli mi yani antrenörlük falan anlamında mı yoksa?
Yok, bu sene görev yapmadık Ahmet Hocam. Geçen sene işte Kemal Hoca ile beraber, Kemal Özdeş'le beraber Balıkesir'deydik.
Balıkesir'deydi biliyorum.
Daha önce biliyorsunuz işte Manisa'da Volkan Babacan'ı hazırladım 2 sene. 2 sene Volkan Babacan'ı hazırladım sağ olsun. İşte onu İstanbul'a gönderdik. Onun kaleci hocalığını yaptım. Bu ara biraz istirahat ediyoruz. Sizleri izliyoruz televizyonda bol bol.
Vallahi senin çok iyi bir insan oldun. Dün seni üzdü bazı arkadaşlar. Belki bizim de katkımız var.
Yapmayın etmeyin.
Ben senden herkes adına özür diliyorum.
Hayrettin Demirbaş'ın en büyük hayranı benim, yapmayın.
Sen bizim eski dostumuzsun. Hem insanlığınla hem kaleciliğinle o yılları birebir yaşadığım için sahada seni bir arkadaşın olarak ne kadar beyefendi bir insan olduğunu biliyorum. Galiba da üzülmüşsün biraz dünkü olaylardan.
Hocam dün kırıldınız mı?
Yok Ahmet Hocam, ben sizleri çok seviyorum ve zevkle izliyorum.
Allah.
Biliyorsunuz yine sporculuktan kalma bir huy, erkenden yatmaya çalışıyoruz sağlık için. Sabahleyin çünkü sabah çıkıyorum kendi kendime spor yapıyorum gene. İzmir'de Menderes'te bir çiftlik evim var. Oradayım şu anda da. Dün de İzmir'de Buca'da hanımla beraberdim.
Çok güzel.
Biraz erken yattım. Ondan sonra bugün de çiftliğe geldim. Hanım bahsetti. Hayır dedi böyle böyle gece seninle ilgili bir şeyler oldu. Ya ben Ahmet abi gayet doğaldır. Çünkü Galatasaray'ın kalecisi olarak yerine göre eleştirileceksin. Yerine göre met edileceksin.
Bravo.
Fakat o dönemde ben hakikaten çok sıkıntılı bir dönem atlattım. Tabii ben bunu basından sakladım o dönem içinde.
Çok çok.
İşte Galatasaray'da oynarken başımızdan bir olay geçti. Ailemle ilgili Ayvalık'ta kardeşimin yaptığı bir olay. Tam Paris Saint-Germain maçı akşamıydı. Tabii o moralle çıktık o maça. Maalesef o maç belki de Galatasaray'da kariyerimin bitiş maçlarının başlangıcı oldu.
Paris maçı. Paris Saint-Germain.
Ama biz bunları aştık.
Paris Saint-Germain maçı.
Dediğimiz gibi, evet, dediğimiz gibi önemli olan Her zaman için iyi insan olmak. Yani sporculuk gelip geçiyor.
Doğru, doğru.
Kalecilik dünyanın en zor mesleklerinden birisi. Bakıyorsunuz dünyanın en iyi kalecileri bile çok büyük hatalar yapabiliyor.
Bravo.
Ama önemli olan hep söylediğimiz gibi iyi insan olmak, dürüst insan olmak. Bu ülkede dikkat ederseniz Ahmet abi en çok eleştiren insanlar, siz o kadar eleştiriliyorsunuz ki hak etmemenize rağmen zaman geliyor. Cumhurbaşkanımız ona keza. Bakıyorsunuz Mustafa Denizli hocamız sağ olsunlar ama bir sürü hakaretlerde bulundular, neler söylemediler. Bakıyorsunuz Fatih hocamız öyle. Bu insanlar bu ülke futboluna çok büyük hizmetler etmiş insanlar ve en çok eleştiri almış insanlar.
Hayrettin abi, ben seni asla eleştirmedim.
Ama
Ben inan Hayrettin Demirbaş'ın hayranıyım. Ben o Manchester maçını hatırlarım. Spartak Moskova ve Barcelona maçları 0-0'dı. Onları da hatırlarım. O 93 senesinde Fransız Futbol Dergisi seni en çıkış yapan kaleci seçmişti. Ben o dönemden seni gelir izlerdim, küçücüktüm.
evet.
Ben sadece şunu örnek verdim. Hayrettin Demirbaş gibi inanılmaz yetenekli, Feldkamp'ın, Karl-Heinz Feldkamp'ın Hayrettin sayesinde Şampiyonlar Ligi'ne çıktık dediği Hayrettin Demirbaş, senin de demin bahsettiğin psikolojik sıkıntılardan ötürü bir süreç yaşadı. O süreçte eğer Galatasaray'ın, sevgili Hayrettin abi, Galatasaray'ın adam gibi veri gösterin, adam gibi bir psikoloğu olsa, adam gibi bir yöneticisi olsa,
Doğru, doğru.
Böyle.
seni yönetse, bir dönem dese ki 2 ay Hayrettin oynama, belki sen yeniden toparlayacak ve kalecilik kariyerini arttırarak, üstüne koyarak devam edecektin. Benim düşüncem bu. Benim bildiğim kadarıyla siz sadece 18 ya da 19 defa milli oldunuz.
Evet.
Yani çok daha Hayrettin Demirbaş klasında bir kaleci 90-100 defa milli olurdu.
Evet.
Benim düşüncem bu. Onun için de Tolga Zengin'e bu örneği verdim. Başka bir şeyim yok Hayrettin abi.
Evet, evet.
Bunu bilin yani.
Yok Rasim'ciğim, ben inan ki kardeşim, ben senin söylediklerini hiç alınmıyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Mesela biz Ahmet Hocam'la ilgili, mesela Sinan'la ilgili çok karışık oynamışımdır. Sinan da mesela kardeşim benim çok büyük futbolcuydu.
Çok büyük futbolcuydu, evet.
Bakmayın yeri geliyor diyorsunuz orada işte kilosunla biraz böyle şakalaşıyorsunuz ama inanın bana o kadar iyi topa vurdu, o kadar iyi driplingleri vardı. Birinci sınıf futbolcuydu.
Eyvallah sağ ol.
Mesela ben size çok basit bir örnek vereyim. Sinan'ın oğlu da çok iyi yerlere gelebilirdi.
Hocam,
Çok iyi futbolcu.
Doğru. Sinan Engin de çok daha iyi yerlere gelmeliydi.
Hayrettin hocam, Hayrettin hocam, Hayrettin hocam, Ertem Şener.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Hocam özür dilerim.
Evet abi.
Sizin Instagram hesabınız var mı?
Evet arkadaşlar.
Ertem'in yani yok şu anda yok.
Fake, fake demek sana gelen mesaj.
Ha, o bize bir şey yazılmış da o fake o zaman.
Fake tabii, baksana. Hayrettin abi üzülmemiş bile.
Tamam. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Yok yok şöyle bir şey söyleyeyim.
Tekrar gönlünüz kalbiniz kırıldıysa bir kez daha özür
Yok yok, hiç
Yok yok
diliyoruz.
üzülmemiş bile.
Biz sizi çok seviyoruz.
Ertem'ciğim ben kesinlikle şöyle söyleyeyim.
Ben alkışlıyorum.
Biz sizi çok seviyoruz.
Ben sizleri çok...
Hoşgörüsünü alkışlıyorum.
Siz hocam siz Türk
Yok yok. Ben sizleri çok seviyorum. Zevkle de izliyorum. İnsanlar eleştiriye de açık olmalı.
futbolunun yetiştirdiği çok özel isimler vardır. Turgay Şerenler'den, Hayrettin Demirbaşlar'dan, Kaleci Rasimler'den, Yaşar Hocalar'dan ve Rüştüler'den, Zafer Hocalar'dan.
Abi bravo. Evet.
Siz bunlardan birisiniz. Bizler sizlerle büyüdük hocam.
Sağ ol. Sağ ol Ertem'im.
Önemli olan Paris Saint-Germain'den o golleri yemek değil.
Hayrettin.
Ya.
O maça çıkabilmektir. Sizi alkışlıyoruz hocam. Çok sağ olun.
Tabii. Ertem'ciğim sağ ol.
Hayrettin, ben bir şey söyleyeceğim sevgili Hayrettin.
Evet.
Bunları fazla da kafaya tak. Bunlar yaşanmış.
Yok.
Bize de hala Vahap Beyaz, Ahmet Çakarlı küfürlü tezahürat var.
Yok.
Hiç bunları kafaya takma.
Abi.
Kötü değil.
Ya asla takmıyor, takmıyor.
Neydi o şarkı? Hayrettin, Hayrettin sen bizim kalbimizdesin.
Hayrettin çok güzel. Kalbimizdesin, bravo. Ben Hayrettin Demirbaş'a teşekkür
Sağ ol. Ahmet abi.
Evet.
ediyorum. İnsanlık dersi verdi. Hoşgörü dersi verdi.
Ne demek abi?
Bravo. Büyük kaleci Hayrettin.
Ertem'ciğim bu. Öyle. Sağ ol.
Büyük kaleci Hayrettin. Ben böyle diyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ama Tolga Zengin'e de örnek olmalı Hayrettin Demirbaş'ın süreci.
Rasim'ciğim şöyle son bir şey ilave etmek istiyorum ben sizin verirseniz.
Buyurun hocam.
Şimdi ben Tolga ile ilgili bir şeyler söylemem gerekiyor.
Tabii tabii
Buyurun.
Bakınız.
tabii.
Maç 1-0 galip Beşiktaş takımı Sporting Lizbon'a karşı. Ya kardeşim adamlar hala ikinci golü arayacağına o iki tane stoper önüne geçse o iki tane santrafor ilk golde. O Tolga'ya o pozisyon gelecek mi? Sen 1-0 galipsin. Nereye gidiyorsun kardeşim? Adamın bir önüne alsana rakibini. Ondan sonra ne? Tolga çıktı çıkmadı oldu. Ya biz benim zamanımda da böyle, şimdi de böyle. Hep bir suçlu buluyoruz.
Hocam.
O suçluyu bir anda tukaka yapıyor.
Hayrettin hocam. Yıllar sonra.
Yaşar abi 8 tane gol yedi İngiltere'den. Allah aşkına soruyorum size. Ben de seyrettim onu. 8 golün bir tane.
Hala kaleci Yaşar o 8 golle anılıyor.
Hocam, Hayrettin hocam.
Hala.
Hayır hayır. Peki Yaşar abi. Hayır bak Rasim'cim.
Evet.
Yaşar abi 8 tane gol yedi. Ya kardeşim ondan iyisi var mıydı ki Yaşar abi oynadı milli takımda?
Tabii en iyisi oydu.
Hocam.
Evet onun iyisi en iyisi oydu. Yoktu.
Doğru.
Hayrettin hocam, size çok küçük bir itirafta bulunmak istiyorum. Bir de size aslında yıllar öncesinden bir ne derler ona? Bu işin bir de ahireti var yani. Ne olursunuz hani bir helallik isteyeceğim. Niye? Bu çok önemli.
Yok yok kardeşim.
Ben biraz taklit yapmayı seven bir insanım. Serhat abinin, Serhat Uluer'in bizim müdürlük yaptığımız dönemde, Serhat abinin müdürümüz olduğu dönemde Star'da ben taklit yapardım. Böyle zaman zaman işte Yılmaz Hoca'yı ararım. İşte sağa sola arardım böyle. Bir gün de sizin taklitinizi yaptım. Yusuf'u aradım. Yusuf Şimşek'i aradım. Fenerbahçe'den Yusuf Hoca'yı aradım. Fenerbahçe'den ayrılmıştı. Fenerbahçe'yle yolları ayrılmıştı. Ben dedim ki Ya dedim Yusuf'cum dedim, merhaba dedim, ben dedim Hayrettin dedim, Hayrettin hocam dedim. Bu böyle yaptı. Tanıdım tanıdım hocam, nasılsınız, iyi misiniz dedi. Dedim senden bir şey diyeceğim. Ben Bucaspor'un kaleci antrenörüyüm dedim. Galatasaray'a geçeceğim dedim. Şimdi yönetim beni görevlendirdi. Seni de Galatasaray'a almak istiyorum, tamam mı dedim. Dedi ki hocam dedi sizin olduğunuz her yere gelirim tabii, niye gelmeyeyim dedi. Hatta Serhat abi dedi ki ses kaydı yaptın mı dedi. Bana dedi yok dedim abi ne ses kaydı, bu bir şakaydı. Öyle bir durum kulağınıza geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama.
Ertem'im gelmedi ama şunu söyleyeyim bak kardeşim. Ben son son bir şeyler daha söylemek istiyorum. Ben ülkemi çok seviyorum. Ülkemin insanlarını çok seviyorum. Biz birbirimize karşı çok hoşgörülü değiliz. Yabancılara karşı çok daha hoşgörülüyüz.
Doğru.
Yani ben buna üzülüyorum. Biz birbirimizi çok yerin dibine sokuyoruz. Aslında biz dünyanın en güzel milletiyiz.
Doğru.
Bu ülke dünyanın en güzel ülkesi. Ülkemizin üzerinde kara bulutlar dolaşıyor.
Hadi abi.
Biz
Bravo Hayrettin abi.
Teşekkür ederim. Tamam Hayrettin'im.
Bravo.
Hocam
sahip çıkmamız gerekiyor.
Hadi abi.
çok çok çok
Önce bizler varız. Biz çünkü bu dünyanın en güzel milletiyiz. Aile kavramlarımız çok güçlü. Ben teşekkür ediyorum size.
çok teşekkürler hocam.
Bravo, bravo.
Çok teşekkürler.
Değer verdiniz, beni aradınız.
Hocam saygılar sunuyorum.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
Hocam iyi akşamlar.
Kıymetli hanımefendiye de sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz.
Yani
İyi geceler diliyorum hocam. Çok teşekkürler.
İşte hoşgörü bu.
Sevgili seyirciler.
İşte tolerans bu.
Evet.
Hayrettin, Hayrettin.
Oğlum yapma ya, yapma ya, yapma.
Lay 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 Hayrettin.
Ya alışın. Ya abi hoşgörü.
Yapma. Hocam iyi de.
Hoşgörü.
İfade özgürlüğü.
Seviyor, seviyor. Bir dakika ya. Sen Vahap Beyaz Ahmet Çakar sesi sonuna kadar açtı, benim gıkı çıktı mı?
Artık
Az bile söylüyorsunuz. Bana daha ağır konuşun Beşiktaş'ta.
Sinan abi ne yapıyorsun sen?
Vahap Beyaz, Ahmet
Sinan
Daha ağır, daha ağır, daha ağır.
Çakar.
Daha ağır istiyorum.
abi şu anda Gökhan İnk'li sosyal medyada.
Gökhan'ın şeyim bu.
Evet bu şu hareket.
Gökhan'ın kafam şişti be abi. Hokkabaz muhabbeti var ya.
Yok yok ben farkındayım. Ara sıra Sinan abi böyle yapıyor.
Nasıl? Aa, Hayrettin'in ne muhabbeti var? Hayrettin Demirbaş'ta gurur duyuyoruz.
Hayrettin daha değil de hani karşılıklı bir kafam
Sinan hayrola ya? Migren mi başladı?
Yok, Gökhan Töre
ağrıdı hocam ya.
Abi Töreng hocam, Töreng diye bir şu anda sosyal
golden sonra böyle yaptı ya.
Nasıl törenin?
medyada bir patlama var şu.
Gökhan Töre böyle yaptı ya. Böyle.
Böyle yaptı.
Demin böyle. Ne bu?
Sen deminden beri öyle yapıyorsun, fark ediyoruz.
Gökhan niye bu ne? Bu anlamı ne?
Bilmiyorum. Siz
Sinan
Ha anlamı ne?
bilirsiniz.
Engin'den almış Gökhan Töre.
Bu ne abi? Bir dakika, Gökhan Töre'nin bu anlamı ne?
Bir yaklaşsana.
Ne de olsa abisidir.
Bir dakika, rakibi kırıcı bir şey değil değil mi? Hani
Yok.
Bu ne biliyor musun? Öyle büyük, öyle zor bir gol attı ki çok basit gibi görünen.
Ne bu Onur?
bu ne? Yani kötü bir anlamı varsa
Bana göre ay hani utanıyorum gibilerinden bu hareket o. Bazen böyle yaparlar.
hayır yani Galatasaray'ı rencide edecek bir hareket.
Yok zaten kötü bir hareketi Gökhan yapmaz biliyorsunuz.
Hayır yani aman ha aman ama çok mu istiyorlar bunu yapmamı?
Evet.
Şöyle mi yapacağız?
Sinan şöyle bir yapsana be. Sana ne yakışır biliyor musun? Şu hayır kartal hareketi yok mu şu?
Şöyle mi?
Nasıldı o?
Vay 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 vay.
Şöyle yapsa bak olmaz. Abi senin kıvrımların kötü.
Hep beraber yapalım.
Parmakların kıvırsana. Ben şeref diyorum.
Hep beraber yapalım.
Abi bak böyle bak benim gibi.
Hep beraber kartal olun bakayım.
Abi senin parmaklar kartal gibi değil, yengeç
Hadi kartal olun.
Abi
Hadi Rasim.
gibi.
sen kedi gibi oldun ama kedi gibi.
Bir dakika dur.
Kartal abi benimki bak.
Hocam sen de Ertemciğim hep beraber kartal olun.
Bak ellere bak bak.
Apocuğum sen de hep
Ben olamam usta.
Hocam bir
beraber olun ya.
Ben olamam.
kere ol. Bizim hatırımız için.
Olun ya, olun ya.
Yok abi. Rasim ol.
Rasim,
Kartal ol.
Olun Rasim hocam.
Rasim, Rasim
Kartal ol. Rasim Kartal ol.
Ben hiç olmam abi.
sen de sapıtmış bir aslan gibi kükresene.
Yap Apocuğum ya. Apo ben de kanarya olacağım. Cik cik yapacağım ya.
Bir dakika.
<laughs> Bak.
Kükremeyi gördün mü?
Senden kanarya olur mu bu vücutta ya senden?
Nasıl ya?
Bu vücutta senden kanarya olur mu ya?
Galatasaray Şampiyon.
Ne alakası var? Tombul kanarya yok mu ya? <laughs> Bak.
Aa, olur, kral ol.
Bak böyle. Kartal.
Sinan abi bir reklam anonsu yapar mısın öyle Kartal anonsuyla?
Ben Kanarya'yım abi.
Evet arkadaşlar.
Sinan Engin, Sinan Engin.
Az evvel bir çok feci bir hokkabaz muhabbeti vardı. Reklamlara gidiyoruz.
Ne soğukamaz muhabbeti.
Hayrettin.
Hayrettin'le gurur duy.
Tabii.
Gurur duy.
Benim kardeşim hayır hayır.
Arkadaşlar şu futboldaki güzellik de başka hiçbir şey de yok ya. Haksız mıyım?
Haklısın vallahi abi. Her saniyesi futbolun ayrı güzel. Seneler evvel mesela Metin Oktay ve Can...
Etiketimiz Derin Futbol Derbisi sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarında bu gece yine her zaman olduğu gibi müthiş bir hızla devam ediyoruz sevgili seyirciler.
Oh.
Biz şampiyon.
Lokomotiv Moskova Fenerbahçe'ye çıktı.
Vay lokomotifçi Ertem.
Tövbe tövbe ya.
Sever lokomotife binmeyi.
Ben Lokomotif'e
Allah.
Sen trenle Malatya'dan İstanbul'a trenle gelmedin mi?
Lokomotif ne?
yok hiç gelmedim. Trenle Malatya'dan
Trene binmedin.
Allah Allah.
İstanbul'a gelmedim.
Yine mi bu kız ya?
Trene bindim. Ankara'dan İstanbul'a geldim.
Vallahi bu ne de kamyonla geldi.
Evet,
Abi niye bu abi?
Kamyona mı binmiş?
Bu futbolcu falan mı?
Yelizaveta sevgili seyirciler.
Otobüs.
Ertem bu futbolcu mu? Ne bu yani abi?
Bu tribünlerin çok sevdiği bir isim.
Taraftar değil mi bu?
Her maça gidiyormuş.
Tamam yani niye devamlı bu geliyor?
Bu arada Demarke isimli Twitter kullanıcısı arkadaşımız demiş ki görüntüler bize ait, neden kullandınız, neden logomuzu kapattınız diye.
Şimdi bu lokomotifin sembolü mü?
Arkadaşlar sizin logonuzu kapatmadık. Bu görüntüler zaten var ama biz yine sizin hakkınızı verelim. İlk siz vermişsiniz. Demarke.com'daki arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyorum buradan.
Tebrik ediyorum. Onlar bir dakika, Demarke ilk lokomotifi onlar mı bulmuş?
İlk önce onlar vermişler, onları da kutluyorum. Ya lokomotifi onlar bulmamış.
Lokomotifi onlar mı yayınlamış?
Nasıl?
Bu lokomotif videosunu onlar mı yayınlamış ilk? Demarke mi yayınlamış?
Ya ilk videoyu onlar vermiş diyorlar.
Hangi video? Ya hangi video?
Arkadaş bana tweet atmış, demiş ki böyle. Biz de saygı gösterelim. Öyleyse öyledir. İlk onlar yayınladıysa ama ben ilk defa onların yayınladığını duyuyorum ama yine de saygı duyuyorum.
Lokomotif kadın.
Ahmet hocam bu kız senin manevi kızın mı?
Bak şimdi beyler. Bu kız babası Türk, anası Tatar'dır.
Manevi kızın mı?
Yeliz'dir aslında. Baba terk edince anası Yelizavet'ten falan koymuş.
Müzik var mı?
İstanbul'a gelecek büyük bir ihtimalle. Tekrar söylüyorum, yanlış olmasın kıza. Ertem sana mı teslim edeyim, Sinan sana mı teslim edeyim?
Tövbe tövbe estağfurullah. Ben ne yapayım hocam ya? Ben ne yapayım hocam?
Hayır abi.
Benim kızım var, şeyim var. Bu ne ya? Ben istemem böyle kız.
Teslim edeyim dedim kızımızı olarak. Yanlış olmasın kızımızı. Onu söyleyeyim de.
Hayrettin Demirbaş.
Bir görüntüleri bir izleyelim mi hocam önce? Tam ekran bir sesi açalım, bir görüntüleri verelim.
Bu var ya.
Zor olduğunu hissediyorsunuz, ben anlamadım.
Şimdi kız genç bir kız. Güzel bir kız, tamam mı? Şimdi bu kız İstanbul'a gelecek lokomotifle birlikte. İstanbul tehlikeli bir yer. Bizans, Konstantinopolis. Tehlikeli bir yer.
Hocam bizde namusa ters gözle bakılmaz.
Konstantinopolis.
Komşunun kızına ters gözle bakılmaz.
Sen öyle zannet.
Niye?
Ya sen öyle zannet. Bunlara kitapta yazar.
Bunlar yalan.
Şimdi tekrar söylüyorum, ayıp olmasın diye söylüyorum. Burada Sayın Aziz Yıldırım'a ve arkadaşlarına bu kız size teslimdir. Sağ salim girecek Sabiha Gökçen'den 2 gün sonra da sağ salim ülkeyi terk edecek.
Hocam niye böyle bir talimat vermeyi
Tövbe tövbe.
Ya varsa bir bildiğimiz vardır, vardır.
istiyorsunuz?
Ya tövbe tövbe estağfurullah.
Evet deyin bir kere be. Her şeyi bir yere çekiyorsunuz ya.
Ya ne Aziz Yıldırım'la ne alakası var kadının gelmiş.
<laughs>
Ya hakikaten çok manyak bir program. Hani manyak program yapıyor son dakikalarda.
Aziz Yıldırım'a teslim etti.
Yani sen hakikaten sen böyle yapınca ne bu?
Manyaklaşıyoruz.
Töreizm mi ne bu? Sen böyle
Aa, bravo.
Bir dakika hocam.
yapınca manyak olmuyor.
Bir dakika.
Ahmet Çakar gömdü.
Ha.
Bunu Galatasaray'la bir alakası yok. Bu terörün anneannesiyle alakalı olduğu için yaptım bir.
Biliyoruz. Nasıl ya? Sen Anneannesini nereden tanıyorsun Töre'nin?
Hayır, anneannesi onu öyle seviyormuş diye böyle.
Nereden biliyorsun? Sen yanında mıydın?
Çocuklar söyledi.
Hocam Gökhan söylemiş ya.
Çocuklar söylediler ya bizim içeriden
Evet.
Gökhan anneannem beni böyle mi seviyor dedi.
Onurlar. Annesi böyle yüzünden seviyor.
Evet. Evet.
Ay benim güzel oğlum.
Bir dakika abi.
Ay benim güzel oğlum falan.
Bir dakika abi. Beni de anneannem başka türlü seviyor da ben hiç sevincimde anneannem beni sevdiği şekle girmedim. Niye Gökhan anneannesi?
Nasıl ya?
Niye be hocam? Üzerinde büyük emekleri var ya.
Anneannesi onu büyüttü hocam.
Hocam seni anneannen nasıl seviyordu?
Annesi yok. Hocam annesi büyütmedi.
Benim anneannem sülükçüydü, sülük.
Anneannesi büyüttü.
Ne?
Anneannesi büyüttü onu.
Sülük, sülükçü.
Ha, sülük mü yapıştırıyordu?
Anneannem deyince aklıma sadece sülük gelir.
Anneanne. Anneannesi büyüttü çocuğu.
Ha.
Hocam sülüğü yapıştırır mıydı anneanne?
Yani çocukluğu sıkıntılı geçti. Anneannesi büyüttü işte. Anneannesi onu bu şekilde bana öyle.
Seni kim büyüttü Sinan?
Efendim?
Seni kim büyüttü?
Kendim sokaklarda büyüdüm onu. Sokaklarda büyüdüm. <laughs> Kendim büyüdüm. Kendim 10, 11, 10, 11, 12 yaşından beri hayatımı kendim kazanmaya çalıştım.
Kağıthane Yahya Kemal.
Kendim büyüdüm.
Yahya Kemal.
Rahmetli annem büyütmüştür, babam büyütmüştür.
Seni kim büyüttü?
Rahmetli babam öyle.
Bravo Sinan Engin.
Onlar büyütmüştü ama 11-12 yaşından beri hayatımı kendim kazanmışımdır.
Peki Sinan abi sormak istiyorum. Senin oda arkadaşın Hayrettin Demirbaş'ı kim büyüttü?
Seni kim büyüttü hocam?
<laughs> Hayrettin Demirbaş'ı kim büyüttü onu merak ediyorum.
Ben 11 yaşından itibaren evden ayrıldım. 11 yaşında yatılı okula düştük. 7 sene İstanbul Erkek'te yatılı okuduk.
Dayak da yedin.
Her şeyi yedim.
Dayağı nasıl her şeyi yedin?
Hocam bu yurtta kalan öğrencilerde sıkıntı oluyor demek ki ya.
Dayak yedim, hakaret yedim. Oğlum o zaman çok hıyar.
Aa!
Bu yurttaki öğrencilerde sıkıntı oluyor.
Hocam Tarkan'a benziyor. Küçükken bunu bir kurt büyütmüş.
Bana mı laf geçiriyorsun?
Hay ondan sende sıkıntı var.
Var tabii, aksini söylemedim zaten.
Var var. Yurttaki öğrencilerde sıkıntı var.
Hayrettin, Hayrettin.
Hayrettin, Hayrettin de
Hocam seni kurt
Tövbe tövbe, hay
Hayrettin.
büyütmüş olabilir mi küçükken Tarkan
Hayrettin'inize ya. Bırak
Büyük
abi
Hayrettin ya.
kaleci Hayrettin.
bir Allah.
Hayrettin benim arkadaşım, kardeşim, uğraşmayın Hayrettin'imle.
Senin oda arkadaşındı. Hayrettin Demirbaş kim büyüttüydü?
Evet.
Sana sordular mı?
Tövbe tövbe estağfurullah, yapma
Yalnız
Ya herkes bir ana
ya.
ben Ahmet Hoca'nın var ya
baba.
Abi.
Tarkan gibi kurtlar tarafından büyütüldüğünü düşünüyorum.
Aa bak işte burada Gökhan'a bak, benim koçum.
Tabii tabii. Ben hep tabii mesela hep sıkıntı oldum.
Kızıl kafa.
Tabii.
Atıl kurt, atıl kurt derdim. Bir gün yeter ulan dedi kurt.
Atı Koray.
Bir kere de katıl kurt desene dedi ya.
Koray. Onun için parçalıyorsun değil mi hocam?
Bilir misiniz o şarkıyı?
Parçalıyorsun.
Bilir misiniz bu espriyi?
Hadi tamam, biz sona geldik demektir böyle kurt murt
Nereye?
Ha.
falan filan.
Sona geldik, olmuyor.
Sevgili seyirciler.
Evet.
Bu.
Ertem sen lokomotif konusundaki uzmanlığını Twitter'dan artık arkadaşlara konuşmaya devam et.
Selam faslına başlıyorum.
Beyler.
Lokomotife nasıl binilir falan.
Beyler
Niye ters bakıyorsun kardeşim?
bu kızı Twitter'daki takipçim delikanlılara teslim ediyorum.
Hocam sen bu adam böyle konuşuyorsun.
Sağ salim giriş yapsın. Sağ salim. Ne dedi ben duymadım.
Bana ne lokomotiften? Ben niye lokomotife bineyim?
Binmedin mi hayatında?
Benim lokomotifle ne bağım olabilir?
Hiç yani ya.
Ben evliyim, çoluğum çocuğum var.
Bir dakika, bir dakika.
3 tane çocuğum var.
Evlilikle lokomotife binmenin ne alakası var?
Ben senin ne demek istediğini biliyorum da.
Aa, o zaman barışalım.
Bak ben Alex gibiyim. Top.
Hayrettin, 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 Hayrettin,
Hadi abi. Selam faslına geçiyorum. Selam faslı.
Sevgili seyirciler.
Hayrettin.
Sevgili seyirciler.
Selam faslı.
Tweetlerimize göstermiş olduğunuz ilgiden alakadan dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Haydi ben kaçtım.
Instagram adresim
Hadi
Ben de
Ertem
güle güle.
kaçacağım.
Şener. Oradan yorumlarınızı, görüşlerinizi bildirebilirsiniz.
Hayrettin, Hayrettin.
Ertem Şener. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Engin sadece.
Abdülkerim Durmaz'ın Abdülkerim Durmaz. Ahmet Çakar'ın Twitter hesabı Ahmet Çakar 1. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza, görüşlerinize, olumlu olumsuz eleştirilerinize çok teşekkür ediyorum.
Bir.
Hakkını vermek istiyorum bizim Dinçer'in. Dinçer Azapan'la iddiaya girdim, kaybettim.
Ben sıkıldım. Ben gidiyorum.
Dinçer bana dedi ki abi dedi Beşiktaş kazanır dedi. İddiayı kaybettim. Ben Galatasaray dedim.
Evet.
Dinçer tebrik ediyorum seni. Dinçer Azapan'ı.
Ben de hocamına
Ben de Tolga Cem Küçük Yılmaz kardeşime çok çok buradan selamlar.
Sinancığım ben bugün selam bir kişiye söyleyeceğim, gidiyorum.
Ve bu
Hepsine söyle abi.
Yok bir kişiye ben de sıkıldım.
10 söyle abi.
arada vallahi unuttum. Neyse, demek ki benim de gitme vaktim gelmiş.
Hadi Apocuğum. Beni bir 5
Tabii benim de
Sinan abiyle, Abdülkerim
dakika, 5 dakika verin
geldi.
abiyle baş başa bırakıyorum.
bana.
Sağ ol.
Haftaya
Yok ben kalkıyorum,
Sen söyle Apo.
cumartesi tekrar birlikte olacağız sevgili seyirciler.
ben de kalkıyorum.
Apom söylesin.
Burak Doğan.
4-5 adama mesaj söyle.
Burak Doğan'a buradan sevgiler, selamlar.
Söylüyorum.
Burak Doğan 29.
1.
Yeni Şafak'tan kardeşime buradan çok çok sevgiler, selamlar kendisine.
Bülent Yavuz. Dinliyor musun?
Evet hocam.
Ha özür dilerim bir dakika hocam.
Bülent Yavuz. Sedat Zekiç.
Çok özür dilerim.
Aykut Taşdemir.
Beyazgazete.com Beyazgazete.com'da bugün ne yaşandıysa, yarın ne olacaksa gündeme dair her şey beyazgazete.com'da.
Haftanın panoraması.
Haftanın her şeyi beyazgazete.com'da. Bu programda yaşananlarla ilgili olarak her şey beyazgazete.com'da. Özellikle spor sayfasına bakın. Sinan Engin'in yazısı yarın. Benim yazım yine bu hafta.
Beyazgazete.com.
Hadi gidelim, vakit geldi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Beyazgazete.com 1 numara.
Sedat Zekiç. Tamam mı? Söylüyorum.
Hadi arkadaş.
Murat Odacı, Mert Dorukoğlu ve Aykut Taşdemir'e söylüyorum ve gidiyoruz.
Apocuğum söyle.
Gel yavrum. Gel yavrum.
Evet siz gidin, ben de geliyorum. Beni bekleyin şurada.
Apo gel sen.
Evet. Evet ben sadece bu gece sadece bir kişiye selam gönderiyorum. Kızımı her sabah evden alıp okula götüren servisçi kardeşim var. Şaban kardeşim. Önce Allah'a sonra ona emanet ediyorum.
Adamsın Şaban.
Şaban kardeşim seni seviyorum.
Şaban adamsın. Kızımıza iyi bak Şaban, akıllı ol Şaban.
Saygılar. <laughs> Sinancım kolay gelsin.
Akıllı ol Şaban. Evet. Balıkesir Üniversitesi sağ ol Apocuğum. Balıkesir Üniversitesi Siirt Spor'a aynı şekilde Onur Adrian Finlandiya'dan izliyorlarmış. Cem Adrian ve Onur Ergün'e selam. Fırat Kutay, Emirhan ve Cizre Spor'a aynı şekilde Ali Berke, Büyük Kara Kartallı Ali Berke koçuma selam söylüyorum buradan. Gökhan Kunduz iyi akşamlar diyor bize. İyi akşamlar Gökhan. Eğri Keyif 1903. Evet. Abi dün kızmıştın damarına izlemişsin. 1900 sana selamlar Eyüp. Eyüphan 55 Almanya'ya selamlar. Aynı şekilde Rukiye Fransa'ya selam. Amerika Esra Hanım'a selam. Enes Can, Mert Danış, İsmet Kokmen, Ertuğrul 38, Sır Cimbom Giresun'a selam. Yıldırım Savaşçı selam istiyor. Yıldırım Savaşçı, Samet Kan, Tekirdağ selam. DGMTL, Mete Elbaşan, Adıyaman'a selam, Adıyaman'a, Malatya'ya selam, Tekirdağ'a selam, Karşıyaka, Büyük Karşıyaka taraftarına, Büyük Göztepe taraftarına, büyük, hep bütün taraftarlar çok büyüktür. Hepsine selamlar. Kastamonu'ya, Deptepe, Eknerkan, Özkan Karataş'a selam. Merve Hasan'a selam, Ahmet Başkan'a selam, Tony'ye selam, Hüsnü Maden'e selam. Hüsnü Maden, abuk sabuk değil. Cem Yeşilyurt'a selam. Aytek Sarıkaya selam. Hüseyin Burak'a selam. Ömer Batal'a selam. Berkay Söğütlü'den Berkay Bölükbaşı'na selam. Yusuf Köse'ye selam. Erdal Forza. Şampiyonluk bizim, kupa bizim demiş. Kocakaya'ya selam. On Emrullah'a selam. Ertuğ Binüç'e selam. Ömer Koçak'a selam. Muhammed Umut Sazan Antalya'ya selam. Enes Can, Bilge Emre, Yetkin Birol, Burgazlı, Burak Çetin, Yasin Özkurt, Kaçar Faruk Tekirdağ, Tekirdağ Spor, selam, zor durumda borç var söyler misin, destek çıksınlar. Aynı Ayvalık Spor'a selam. Balıkesir Edremit'e, Ayvalık'a, Artur'a, bizim Artur Güvenliğe, kapıya. Artur Güvenlik arkadaşlarıma, Cem Yeşilyurt'a selam. Nurullah'a selam. Aydın İbrahim, Fırat Kutay, İstanbul Top'tan Fıta. Fırat Kut'a selam. Ayşe Sara, adamsın demiş, sağ olsun. Bir dakika, bir de mesaj geldi buradan. Mehmet Mutlu ve Mehmet Mutlu, Melisa ile sana çok selam demişler. Biz de size çok selam söylüyoruz. Memo'cum, Melisa'yı da öpüyorum, kardeşimi de. Aynı şekilde Gökhan Töre Hareketi ninesine yapmış abi diye açıklama yapmışlar. Köprünün altından çok sular akar demiş Serkan. Erdem Özaslan, Yakup Küçük, Erdal Forza, İsparta Ümit, Hollanda, Belçika, Bülent Şükrü Yazıcıoğlu, selamlar. Sanat Emre'ye, Alanya'ya, Ayvalık'a. He? Vay be, Kara Kartal'ı koydunuz he. Helal olsun çocuklar be. Erkan Eylül'e selam. Bir tur daha Cemre Mercan. Doğum günün kutlu olsun Cemre. İstanbul Tophane'ye selam. Almanya Osnabrück selam. Metel Başaran'a selam. Ahmet Taştekin'e, Demir Kıran'a, Recep'e selam kardeşim benim. Beylikdüzü Nihat'a selam. Baba Eski'ye selam. Çocuklar sesim yoruldu, gırtlak yoruldu. Akşamdan beri bari, ondan beri. Antalya'ya selamlar. Muğla, Mert'e selam. Gaziantep. Bütün il, Türkiye'nin her iline hepsine selam. Abi İzmir Balçova'ya selamlar. İskele Balıkçısı Kemerburgaz selam. Bahadır Göktaş'a, Hristo Balıkçı'ya selam, Hristo'ya. Selam. Buket Bel selam. Ankara Taze Kartallarına selam. Fenerbahçe Fenerlova selam. Yalova'ya selam. Furkan Yarar. Muğla Mert. Aynı şekilde Bernaba'ya selam. Merve Beren'e selam. BJK ve İzmir'e selam.
Ve bütün Beşiktaşları tebrik ediyorum. Galatasaraylılara geçmiş olsun diyorum. Üzülmesinler. Nihayetinde bir futboldur. Dinçer Azapan, seni yine tebrik ediyorum koçum, bildin. Öpüyorum seni Dinço. Sivas'a selam. Hüseyin'e selam. Emre'ye selam. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.